Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edilgen çatılı fiile yer verilmiştir? Oluyor yüklem, olan ne, 2 sene, özne. Olmak fiili LN eklerinden birini almamıştır. Dolayısıyla etken çatılı bir fiildir. Verilmelidir yüklem. Verilmeli olan ne? Yabancı dil ve müzik eğitimi. Özne kim tarafından verilmelidir? Kim tarafından verileceği belli değildir. Dolayısıyla özne gerçek özne değil, sözlü öznedir. Bunun yanında yüklem LN eklerinden birini yani edilgenlik eklerinden birini almıştır. Dolayısıyla edilgen çatılıdır. Bekledi yüklem. Bekleyen kim? O. O bekleme işini kendisi yaptı. Dolayısıyla özne gerçek özne. Etken çatılı bir fiildir. Katıldı yüklem. Katılan kim? O. O katılma işini kendisi yaptı. Dolayısıyla etken çatılı bir fiildir. Yüklem LN eklerinden birisini almış olsa da özne gerçek özne olduğu için etken çatılı bir fiildir. Edilgen çatılı fiil B seçeneğindeki fiilimizdir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işi yapan bellidir? Dile getirilmiştir yüklem. Dile getirilen ne? Karşıt duygular. Karşıt duygular kim tarafından dile getirilmiştir? Kim tarafından dile getirildiği belli değildir. Yani işi yapan belli değildir. Yer verilmez yüklem. Yer verilmeyen ne sorusunu sorduğumuz zaman cevap alamıyoruz. Bu cümlenin öznesi yoktur. Kim tarafından yer verilmez? İşi yapan belli değildir. Saklandı yüklem. Saklanan kim? O. Saklanma işini o kendisi yapmıştır. Dolayısıyla işi yapan bellidir bu cümlede. Belirlenmiş yüklem. Belirlenen ne? Görev yapacak öğretmenler belirlenmiş. Özne. Görev yapacak öğretmenler kim tarafından belirlenmiş? Kim tarafından belirlendiği belli değildir. Yani işi yapan belli değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinde yüklem geçişli bir fiil olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır? Anlatırdı yüklem. Anlatan kim? O. O neyi anlatırdı? İnsanların acılarını, sevinçlerini anlatırdı. Nesne alabilmiştir. Ancak nesne cümlenin içerisindedir. Dolayısıyla aradığımız cevap bu değildir. Gayret ederdi yüklem. Gayret eden kim? O. O neyi gayret ederdi? Kimi gayret ederdi? Ne gayret ederdi? Sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir. Konuşamaz yüklem. Konuşamayan kim? Toplumla iç içe olan şair. Özne. Toplumla iç içe olan şair neyi konuşamaz? İstediği her şeyi konuşamaz. Cümle nesne alabiliyor ancak nesne cümlenin içerisindedir. Dolayısıyla aradığımız cevap bu da değildir. Anlatacağım yüklem. Anlatacak olan kim? Ben.
Ben neyi anlatacağım? Bu soruyu sorduğumuzda doğrudan cevap alamıyoruz cümleden. Ancak cümleye nesne ekleyebiliriz. Bu konuyu şeklinde cümleye nesne ekleyebiliriz. Fiil nesne alabilir ancak nesne cümlenin içerisinde kullanılmamıştır. Aradığımız cevap budur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu dizelerde numaralanmış fiillerden hangileri nesne yüklem ilişkisi bakımından geçişsizdir? Görmedin yüklem, görmeyen kim? Sen. Sen neyi görmedin? Bizim mavi suları. Nesne alabilmiştir. Geçişlidir. Kırar yüklem. Kıran ne? O. O neyi kırar? Yuları. Nesne alabilmiştir. Geçişlidir. Köpük olur. Yüklem. Çünkü köpük olmak birleşik fiildir. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir. Köpük olan ne? Beyaz. Özne. Beyaz neyi köpük olur? Kimi köpük olur? Ne köpük olur? Sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsizdir. Dökülsün yüklem. Dökülecek olan ne? O. O neyi dökülsün, kimi dökülsün, ne dökülsün sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla nesnesine göre geçişsizdir. 3 ve 4 numaralı fiiller geçişsizdir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli bir fiil değildir? Uğraşıyor yüklem. Uğraşan kim? O. O neyi uğraşıyor, kimi uğraşıyor, ne uğraşıyor sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir. Bitiremedi yüklem. Bitiremeyen kim? O. O neyi bitiremedi? Arkadaşının yeni çıkan romanını bitiremedi. Nesne alabilmiştir. Geçişlidir. Gizliyordu yüklem. Gizleyen kim? O. O neyi gizliyordu? Okulda olan bazı şeyleri gizliyordu. Nesne alabilmiştir. Geçişlidir. Vurguladı yüklem. Vurgulayan kim? O. O neyi vurguladı? Hayvan sevgisini dile getirdiğini vurguladı. Nesne alabilmiştir. Geçişlidir. Geçişli olmayan A seçeneğindeki fiildir. Geçişsizdir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranabilir? Gerekli sözcüğü isimdir. Ek fiil alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla çatı özelliği aranmaz. Biri sözcüğü isimdir. Ek fiil alarak yüklem olmuştur. Çatı özelliği aranmaz. Heyecanlandırmak fiildir. Zaman eki alarak yüklem olmuştur. Çatı özelliği aranır. Farkında sözcüğü isimdir. Ek fiil alarak yüklem olmuştur. Çatı özelliği aranmaz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangilerinin yüklemi nesne yüklem ilişkisi bakımından geçişlidir? Karışır yüklem. Karışan ne? Sol taraftaki denizin kokusu. Sol taraftaki denizin kokusu neyi karışır, kimi karışır, ne karışır sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsiz bir fiildir.
Barındırır yüklem. Barındıran ne? Parke taşlardan yukarı kıvrılan dar yol. Parke taşlardan yukarı kıvrılan dar yol ne barındırır? Hoş bir sürpriz barındırır. Nesne alabilmiştir. 2 numaralı cümle geçişli bir cümledir. Anlarsınız yüklem. Anlayan kim? Siz. Siz neyi anlarsınız? İstanbul'u neden bu kadar sevdiğinizi anlarsınız. Nesne alabilmiştir. 3 numaralı cümlede geçişli bir cümledir. Görünür yüklem. Görünen ne? Meşhur Develi'nin ışıkları ve tarihi dokulu mimarisi, etrafı saran balıkçılar görünür. Etrafı saran balıkçılar neyi görünür, kimi görünür, ne görünür sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla 4 numaralı cümle geçişsiz bir cümledir. Nesne yüklem ilişkisi bakımından geçişli olan 2 ve 3 numaralı cümlelerdir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde edilgen çatılı bir fiil vardır? İçerir yüklem, içerenle tutunamayanlar adlı eser. İçermek fiili LN eklerinden birisini almamıştır. Yani edilgenlik eklerinden birini almamıştır. Dolayısıyla etken bir fiildir. Ertelendi yüklem, ertelenen ne? Yerli malı haftası kutlamaları. Fiil LN eklerinden birini almıştır. Yani edilgenlik eklerinden birini almıştır. Ve yerli malı haftası kutlamalarının kim tarafından ertelendiği belli değildir. Dolayısıyla edilgen çatılı bir fiildir. Ertelendi fiili. Sarsıldım yüklem. Sarsılan kim? Ben. Sarsılma işini ben kendim yaptığım için özne gerçek öznedir. Yani etken bir fiildir. Yüklem edilgenlik eklerinden birisini almış olsa da özne gerçek özne olduğu için etken bir fiildir. Çıkar yüklem. Çıkan ne? Şehrin hiçbir yerinde göremeyeceğiniz güzellikler çıkar. Çıkmak fiili LN eklerinden birisini almadığı için etken bir fiildir. Edilgen çatılı fiil 2 numaralı cümlede kullanılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu dizelerde numaralanmış fiillerden hangisi nesne yüklem ilişkisi bakımından geçişsizdir? Anlamaz yüklem, anlamayacak olan kim? Sen. Sen neyi anlamazsın? Bizim halkı. Nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Gel yüklem, gelecek olan kim? Sen. Sen neyi gel, kimi gel, ne gel sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla nesne alamadığı için geçişsiz bir fiildir. Göstermez yüklem, göstermeyecek olan ne? Kalıplar. Kalıplar neyi göstermez? Gerçeği. Nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Gör yüklem, görecek olan kim? Sen. Sen ne gör? Gönül perdeleri sökülsün de gör. Burada yan cümlecik asıl cümlenin nesnesi görevindedir. Dolayısıyla yüklem nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Geçişsiz fiil 2 numaralı fiildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem etken ve geçişli bir fiildir? Döşenecek yüklem, döşenecek olan ne? Fatih Projesi'nin internet altyapısı. Kim tarafından döşeneceği belli değildir. Dolayısıyla öznesine göre edilgen bir fiildir. Nesne alamadığı için de geçişsiz bir fiildir. Dile getirmişti yüklem. Dile getiren kim? Bir İtalyan firması. Özne. İtalyan firması dile getirdiği için özne gerçek öznedir. Yani etken fiildir. Neyi dile getirmişti? Bu konuyu nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Etken ve geçişlidir bu fiilimiz. Söylendi yüklem. Söylenen ne? Edebiyatın her zaman toplumsal konuları dile getirmesi gerektiği söylendi. Özne. Kim tarafından söylendi? Belli değildir. Bundan dolayı edilgendir. Yüklemimizde edilgenlik eklerinden birini almıştır. Nesne alamadığı için de geçişsiz bir fiildir. Başvurulmuş yüklem. Başvurulan ne sorusunu sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Bu cümlenin öznesi yoktur ve kim tarafından başvurulduğu belli değildir. Bundan dolayı edilgen bir fiildir. Neyi, kimi, ne sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Nesnesine göre geçişsiz bir fiildir. Etken ve geçişli olan B seçeneğindeki fiildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi çatı özelliği bakımından bu cümleyle özdeştir? Planlanıyor yüklem. Planlanan ne? Dizinin tüm oyuncularının bir araya geleceği, herkesin kendi yerinde oturacağı özel bir gün yapılması planlanıyor. Kim tarafından planlanıyor sorusunu sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Bunun yanında yüklem edilgenlik eklerinden birini almıştır. Dolayısıyla özne yüklem ilişkisi bakımından edilgen çatılı bir fiildir. Neyi planlanıyor, kimi planlanıyor, ne planlanıyor sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Nesnesine göre de geçişsiz bir fiildir nesne alamadığı için. Sevilmişti yüklem. Sevilen kim? Şener Şen'de hayat bulan dizi karakteri Haydar. Özne. Kim tarafından sevilmişti? Kim tarafından sevildiği belli değildir. Bundan dolayı edilgen çatılı bir fiildir. Haydar neyi sevilmişti, kimi sevilmişti, ne sevilmişti sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Nesne yüklem ilişkisi bakımından geçişsiz bir fiildir. Verilen cümleyle özdeştir. Gülü seviyorsan dikenine katlanacaksın. Seviyorsan yüklem, seven kim? Sen.
Sen gerçek öznedir. Sen neyi seviyorsan gülü nesne alabilmiştir. Gerçek özne olduğu için etken çatılı bir fiildir. Nesnesine göre nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Özdeş değildir. Yaptığı yüklem, yapan kim? Muharrem. Muharrem kendisi yaptığı için etken bir fiildir. Muharrem ne yaptı? Evin beyaz eşya alışverişini yaptı. Nesne alabildiği için nesnesine göre geçişli bir fiildir. Verilen cümleyle özdeş değildir. Süslendi yüklem. Süslenen kim? O. O süslenme işini kendisi yaptığı için etken çatılı bir fiildir. Yüklem edilgenlik eki alsa da özne gerçek özne olduğu için etken bir fiildir. Buna dikkat edelim. O neyi süslendi, kimi süslendi, ne süslendi sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla nesnesine göre geçişsiz bir fiildir. Verilen cümleyle özdeş değildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli bir fiil değildir? Sevmişimdir yüklem. Seven kim? Ben. Ben neyi sevmişimdir? Kurtuluş Savaşı'nı işleyen hemen hemen bütün kitapları sevmişimdir. Nesne alabildiği için geçişli bir fiildir. Okuyor yüklem. Okuyan kim? İnsanların pek çoğu. İnsanların pek çoğu ne okuyor? Gazete okuyor. Nesne alabildiği için geçişlidir. Anlattı yüklem. Anlatan kim? O. O ne anlattı? Savaşın hangi koşullar altında yapıldığını anlattı. Nesne alabildiği için geçişlidir. Uyuyor yüklem. Uyuyan kim? Bebek. Bebek neyi uyuyor, kimi uyuyor, ne uyuyor sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla nesnesine göre geçişsiz bir fiildir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.